Bölgede her bir saatte bir çocuk ölüyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise hızla artıyor. Son rakam 650'nin üzerinde. Dünya ise bu katliama sessiz kalmayı sürdürüyor.
Gazze'de bir gün daha bombardımanla, ölümle, gözyaşıyla geçti. 8 Temmuz'dan bu yana aralıksız süren saldırılar Han Yunus'un doğusundaki Huza ve Absan bölgelerinde yoğunlaştı. Yine havadan ve karadan bomba yağdı. İnsan hakları kuruluşları ambulansların Huza'ya ulaşabilmesi için çağrı yaptı fakat bölgeye yaklaşmaya çalışan ambulanslar İsrail tankları tarafından hedef alındı. Şecaiye'de yaşananlar burada da tekrarlandı. Rastgele gerçekleştirilen saldırılarda ölen Filistinlilerin sayısı 650'nin üzerine çıktı. Bunlardan 170'e yakını çocuklardı. Son iki gündür saatte bir çocuğun hayatını kaybettiği Gazze'de yaralı sayısı ise 4200'e ulaştı. İsrail'in kaybı ise 30'a yaklaştı. Kassam Tugayları ise 52 İsrail askerini öldürdüklerini iddia etti. Bu arada yüzlerce sivilin katledildiği operasyonu sadece izlemekle yetinen Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon ise İsrail'deydi. Benjamin Netanyahu ile bir araya gelen Ban Ki-moon, İsrail'e taziyede bulundu. Hamas'ı kınadı. Genel Sekreter beklenen tepkiyi gösteremese de örgütün İnsan Hakları Yüksek Komiseri Navi Pillay, İsrail'in büyük bir olasılıkla uluslararası hukuku ihlal ettiğini ve Gazze'de savaş suçu işlemiş olabileceğini söyledi.
The rocket fire, solidarity with the Palestinians.